Eğitim filminde 3D offset komutu, pocket komutunu anlatmak istiyorum. 3 eksen menüsünde 3D offset pocketing komutumuz var. Operasyona giriyorum. Select Drive'dan nereye işlemek istiyorsam, hangi sınır içerisinde o sınırı seçiyorum. Bu sınırı bütün formun üzerine project edecek. Takım seçiyorum. Clearance'e dokunmuyorum. Feed speed'e dokunmuyorum. Cut parametrelere geldim. Bakın, outside dışarıdan başlayıp içeriye doğru gitsin. Climb aynı yönlü kessin ve scallop yüzey formlu olduğu için her yerde eşit takım yolu çıkartmasını istiyorum ve hesapla diyorum. Hesapla dediğimde bana bütün formda eşit takım aralığı çıkartıyor. Operasyonu tamamladı. Takım yolunu görmek için Toolpath Visibility diyorum. Bakın, bütün forma yukarıdaki çizgiyi offsetlemiş oldu. Evet, bir sonraki eğitim filminde görüşmek üzere.